Gözünü açmak yok. Anlaşıldı mı? Gel bakalım. Hazır mısın?
Hazırım. Bu ne Boran?
Okul. Bizim okulumuz.
Gerçekten çok güzel.
Tam 8 derslikli. 400 tane çocuk okuyacak.
Gerçekten çok büyüleyici.
Belki Bedirhan da burada okur.
Umarım. Bir de büyüyüp okula gidecek değil mi?
Daha ona çok var. Ama okulun bitmesine bir ay kaldı.
Gerçekten çok güzel bir iş yapmışsın. Tabii daha önce bana söyleyebilirdin.
Niye? Ben ağa değil miyim? Her şeyi sana söylemek zorunda mıyım?
Gizli şeyler yapmak için ağa olmak mı gerekiyor?
Ağalığın bazı ayrıcalıkları olacak tabii ki.
Bunların yetişmesi lazım değil mi? Sen de gördün işte. De haydi. Yemeğinizi yiyin önce. Haydi siz de.
Hadi kalk gidelim yemeğe gidelim.
Hadi kalk gidelim yemeğe.
Canım istemiyor, siz gidin yiyin hadi.
Bir şey mi oldu?
Kızım sen niye yemeğe gitmiyorsun?
Yok Celil Efendi, sağ olasın, istemiyorum ben.
Siz hadi yemeğe kızım haydi. Anlat bakalım ne derdin var senin?
Yok bir şey Celil Efendi.
Ya kızım ben seni tanımaz mıyım? Herkesten önce koşar giderdin. Var sende bir hal. Anlat bakalım.
Vardır ama anlatıp da senin canını sıkmayayım ben Celil Efendi.
Ya Allah Allah. Sen anlat bakalım ya. Çaresi var mı yok mu ona ben karar veririm değil mi?
Ahmet Ağa ektiğimiz toprağın bir kısmını almıştır. Bize de el kadar yer bırakmıştır.
Ya böyle bir şey hakkı var mı? Herkesin sınırı belli, ölçüsü belli.
Borcumuz vardı ödeyemeyince geri kalanla da karnımız doymaz.
Peki Boran Ağa'nın bundan haberi var mı?
Ne diyeyim, ne anlatayım Boran Ağa'ya?
Tamam kızım. Sen kalk yemeğini ye, bunlar aç karnı olacak şeyler değil.
Tamam Celil Efendi, Allah razı olsun.
Biz bir çaresine bakarız. İçini ferah tut kızım.
Bir şey içer misin Seyfi Efendi?
Yok ağam, sağ ol.
Duydum ki sıkıntılıymışsın. Pek dışarılara çıkmıyor musun?
Evet ağam, öyle.
Öyle olmasın Seyfi Efendi. Ben senin kızının hayatını başın öne eğilsin diye kurtarmadım. Evladınla doya doya yaşa diye kurtardım.
Biliyorum ağam.
Seyfi Efendi, benim de bir oğlum oldu biliyorsun. Artık babalığın ne olduğunu daha iyi anlıyorum. Çocuğuna gözün gibi bakıyorsun. Büyüsün, mutlu olsun istiyorsun. Biz çocuklarımızı ölsün diye büyütmüyoruz Seyfi Efendi.
Bilmem mi ağam?
Rojda'nın bir suçu yok. Sadece birini sevmiş, bu suç değil. Olsa bile karşılığı ölüm olamaz. Bir hayatın yok olması olamaz.
Ben baba değil miyim? Evladımın ölmesini ister miyim ağam? Ama bize öğretilen bu. Yapmazsan insan içine çıkamıyorsun. Hor görülüyorsun. Mecbur kılınıyorsun. Tek kalıyorsun. Kim ister gencecik evladını toprağa vermek?
Seyfi Efendi, eğer buna inanıyorsan pes etmeyeceksin. Söylenenlere kulak asmayacaksın. Evladının yaşadığına sevineceksin. Onunla gurur duyacaksın. Buraların kaderini hep birlikte değiştireceğiz. Ben sana ağan olarak utanmamanı söylüyorum. Başının dik olmasını istiyorum.
Biliyorum ağam. Sağ olasın. Yalnız benim bir sıkıntım vardır. Onu da demek isterim.
Buyur Seyfi Efendi.
Belki biliyorsundur ağam. Ağalar Meclisi'nin önüne çıktım. Hükmü yerine getiremediğim için yardım istedim. Senden şikayetçi oldum. Ama bilesin ki isteyerek yapmadım. Ahmet Ağa çıkmamı istedi. Bir şey diyemedim.
Biliyorum Seyfi Efendi, biliyorum. Bunların hiçbir önemi yok. Ahmet Ağa durması gerektiği yerde duracak bundan sonra.